Merhaba arkadaşlar, bu güzel arkadaşlar, dün gece saat 2.17'de 5,8 büyüklüğünde bir deprem oldu. Yani bu işte bu İzmir, Denizli gibi yerlerde hissedildi. Ve arkadaşlar ben de o bölgelere yakın olduğum için yani arkadaşlar yani ben uyuyordum ama yani daha yani ben de yeni öğrenmedim burada, hani sabahtan beri biliyordum da videosunu çekemedim. Bu arada arkadaşlar inşallah yani bunu göstermem telif hakkına girmez. Amin inşallah. Bu arada arkadaşlar yani hepimize geçmiş olsun. Muğla'da izleyen benim takipçilerim varsa da onlara daha da geçmiş olsun diyorum. O zaman videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar çekmeye like, abone olmayı unutmayın. Size seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.